Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Şuraya bir bakar mısınız?
Şu merdivenin büyüklüğüne bakın. Bugün uzun merdivenle yarış yapıyoruz.
Şimdi hangi tarafta Mustafa sen yarışmak istiyorsun?
Bence şöyle yapalım.
Videomuza
Aynen Mustafa küçük olduğu için Mustafa
Evet, ikiz.
Videomuza başlamadan önce kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlıyoruz.
Evet, videomuza başlıyoruz. Mustafa sen hangi tarafta yarışacaksın?
Şu taraf.
O tarafta.
Ben de sağ taraftan.
O zaman tamam, sen de Zehra burada yarışıyorsun.
Ben direkt videonun konusunu anlatayım. İlk olarak çıkacağız. Annem yukarıya çıkıp bizi oradan çekecek. Sonra da biz aşağıya inme yarışı da yapacağız. Çünkü yukarı aşağı farklı zıt oldukları için.
Ben biraz çıktıktan sonra başlayın diyeceğim.
Evet, ilk olarak annem çıkacak.
O kadar çok merdiven var ki çık çık bitmiyor. Daha bitecek gibi de değil. Ben daha birkaç basamakta yoruldum. Bakalım çocuklar ne yapacak. 1, 2, 3 başlar. Evet. Çocuklar çıkmaya başladı. Bakalım önce hangisi çıkacak. Bir yandan da ben yukarı yukarı çıkıyorum. Ama gerçekten çok yorucu. Tam bir spor merdiveni. O kadar yani. Mustafa gayet iyi gidiyor. Bana neredeyse
Buradan aşağıya inecek.
yetişecekler.
Sen odanı ver, ben ilerleyeceğim.
Ben bunu ver.
Arkadaşlar bir de ben biraz daha
Ve de ben finaldeyim. Çıktım. İlk çıkan Mustafa oldu.
Arkadaşlar bu arada ben biraz daha hızlı çıkıyorum ki daha fazla yorulayım. Yarın LGS'ye gireceğim.
Evet, bu arada kızım yarın LGS'ye giriyor. Bütün LGS'ye girecek çocuklara başarılar diliyorum. Hepsine Allah'ım zihin açıklığı versin inşallah.
Evet arkadaşlar. Bakalım benim için dualarınızı eksik etmeyin.
Ben burayı seçiyorum.
Şimdi. Ay,
Yokuş çıkmasını Mustafa kazandı. Şimdi aynı şekil.
İneceğiz.
Tamam, şimdi su molası.
Annem.
Aynı şekil geri inilecek.
Ben de. Anneciğim suyu bana bir
Al anneciğim. Evet Mustafa sen de suyunu iç. Şimdi geriye döneceksiniz ama geriye dönüşte Mustafa umarım sen yüzüstü düşmezsin.
Arkadaşlar boğazım
Biraz tehlikeli olacak.
yavaş, biraz Yavaş olacağız.
Al anne.
Arkadaşlar burası tam böyle
Evet, ben şimdi bence ben tamamen aşağı ineyim.
Evet, şimdi annem aşağı inecek.
Evet.
Ben çoktan yerden Ben çoktan yerden iniyorum aşağıya ama önce annem de aşağı inecek.
Sonra siz Tamam, bekleyin, ben aşağı indiğim zaman 3'e kadar sayınca başlasın, tamam mı?
Şapka sende mi kalsın ben de? Ya benim şu boğazımdaki maskeyi alayım.
Tamam, hadi.
Annem benim indi çok çoktan yerden iniyor. Sonra biz de annemin yanına geleceğiz. Bakalım kim kazanacak.
Evet, ben indikten sonra siz de arkamdan geleceksiniz. Bakalım dönüşü kim kazanacak. Şimdi çocuklar iniş bölümüne geçtiler. Bakalım ilk önce hangisi inecek bu uzun merdivenlerden. Bir yandan da ben iniyorum. Yukarıya çıkış zordu ama aşağı inerken biraz daha farklı bir zorluğu var. İnsan dengesini bozabiliyor.
Evet bakalım. Bakalım ilk kırmızı bayrağı bakalım kim kapacak.
Hayır. Bu arada ben biraz yavaş yürüdüm.
Ay ya kıramadım.
Normalde kesin kazanırdım ama.
Kıyamadım.
Yok, benim zaten suyum var.
Arkadaşlar ablama kıyamam.
Şimdi kim kazandı yani?
Normalde ben Mustafa kazandı ama bir dakika bir sus be.
Ben.
Normalde ben istesem kazanırdım ama Mustafa küçük olduğu için yuvarlanabilir diye. Hem de bakar mısın şuradan yuvarlansa.
Alan
Şimdi arkadaşlar iki tane Mustafa kazandı.
Evet, çok tehlikeli olabilirdi.
Son final roundumuz. Şuradan çıkacağız. Bakalım. Orası daha zor çünkü böyle dimdik.
Evet, şimdi o zaman o bölüme geçiyoruz.
Haydi geçelim.
Bay bay.
Evet geldik. Şimdi annem arkamızda duracak. Biz de yukarı çıkacağız.
Ben yapacağım ya.
Burası bayağı dik.
Hop geldik.
Çok korkuyoruz.
Tamam, şimdi bu turu kazanan kazanmış oluyor. Tamam mı? Bir.
Buradan şuraya kadar arkadaşlar.
Evet, şu yokuşu çıkana kadar. 1, 2, 3 başlar. Evet, Zehra Mustafa'ya fark atmaya başladı. Ama Mustafa haksızlık yapıyor. Ablası geçtiği zaman kabul etmiyor. Mustafa ne oldu? Bence bu turu ablan kazandı. Sen haksızlık yaptın.
Ama ya bana ben kazanamam. Son. Son yapamam.
Ve Mustafa iki kere kazandığı için Mustafa kazandı.
Çıkışı da inişi de Mustafa kazandığı için kazananımız Mustafa oldu.